Herkese merhaba, YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kazandık, mutluyuz. Bugün maç değerlendirmesi yapacağız. Elimizden geldiğince maçla ilgili kritik noktaları, dikkat etmemiz gereken noktaları, Emre Belözoğlu'nun olumlu dokunuşları, eksikleri, artıları, bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendimce yine yorumları, analizleri yapmaya çalışacağım. Sizlerin düşüncenizi de merak ediyorum. Videonun altına maçla ilgili yorumunuzu ve Emre Belözoğlu yeni teknik direktörümüz Emre Belözoğlu ile ilgili, oyunla ilgili görmüş olduğunuz farklılıkları yazmanızı rica ediyorum. Yorumlara dikkat ediyorum, okuyorum. Elimden geldiğince de sohbet ortamı sağlamaya çalışıyoruz. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi maçla ilgili başlayacak olursak mutluyuz, sevinçliyiz. Kazandık. Çok kritik bir maçtı bana göre. Çok çok zor bir maçtı. Burada 2 gün önce maç önü analizinde izleyen dostlarım bilirler. Bunun çok zor maç olacağını söyledim. Denizli'nin bize fazlasıyla zorlayacağını söyledim ki zor bir maç oldu. Yani aslında birkaç hatamız vardı. Onlarla ilgili bunlar aslında maçı zorlaştırdı. Ama olumlu olan çok şey vardı. Ben kendi düşüncelerimi, kendi fikirlerimi sizlerle şimdi paylaşacağım. Başlangıçtan gidelim. Maça başladığımız andan itibaren Erol Bulut'tan Emre Belözoğlu'nun farklarından bahsedeceğim. Kendimce gördüğüm farklarından. Şimdi Erol Hoca sezon başı geldi biliyorsunuz. Ve sezon başı hazırlık maçında izleyenler, dikkat edenler bilir. Hazırlık maçında ve ligin ilk 2 haftasında Erol Hoca daha çok ön alan presi yaptırıyordu. Yani rakip yarı sahaya oyuncuları daha fazla gönderip orada stoperlere ve bek oyuncularına daha fazla baskı yapıyordu. Daha sonra bu sistemden vazgeçti ve topun arkasına geçelim, işte rakibe verelim, bekleyelim, kazandığımızda hızlı çıkalım gibi birkaç stratejisi oldu ki bana göre çok yanlış stratejisi oldu. Şimdi maçın başında neyi gördük biz? Emre Belözoğlu'nun o Erol Bulut'un ilk 1-2 hafta denediği, daha sonra vazgeçtiğini uygulamaya çalıştığını gördük. Nedir bu? Ön alan baskısı. Dikkat ederseniz ben maç önü analizinde de söylemiştim. Mustafa Yumlu yanındaki stoper de ikisi de kazma diye, yanlış anlaşılmasın ama kazma diye, ayağı çok tekniği çok iyi değil diye tabir edebileceğimiz stoper profilleri. O yüzden de baskı yaptığımızda topu kazanma olasılığımız çok yüksek. Yani topu orada baskıda top çıkartma yeteneği olmayan oyuncular. Emre Belözoğlu bunu çok net analiz etmiş. Erdinç Hoca da muhtemelen bu konuda analizini yapmıştır ve destek olmuştur. Ön alan baskısıyla başladık. Samatta, ön tarafta Valencia ve Sinan üçü birden ön alan baskısı yaptı. Orta sahada ileri çıktı. Ve Erol Bulut'tan farklı olarak pozitif anlamda gördüğüm en önemli konu buydu.
Bir diğer konu ise şuydu arkadaşlar. Topa daha hakim olan bir Fenerbahçe gördük. Özellikle ilk yarı mesela kötü oynadık ilk yarı ama neye göre kötü oynadık? Neden oyun kötü göründü? Ben kötü oynadığımızı düşünmüyorum. Sadece hücum anlamında, hücum repertuarı anlamında ve savunmadan hücuma geçiş konusunda bir kopukluk oldu. Onun dışında bence çok iyi oynadık. Topa daha hakimdik. Daha fazla pas yaptık. Rakibi daha fazla koşturduk ve yorduk. İkinci yarı bunun meyvesini de aldık. Ama şunu söyleyeyim. Savunma daha önde kurguluydu. Fenerbahçe daha topa sahip oluyordu. Erol Bulut gibi topu rakibe vermiyordu. Büyük takım böyle oynar. Büyük takım topa sahip olur. Büyük takım 500-600 pas yapar. İşte %65, %70 toplu oynar. Benim inancım bu. Benim futbol inancıma bu gidiyor. Çünkü %50 ile işte %35 ile %40'da da maç kazanırsın ama şampiyon olamazsın. Büyük takımlara dikkat edin. Her zaman oyunları domine ederek yıllardır şampiyon olmuştur. Bunun çok örneği var. Barcelona'sı, Real Madrid'i, Bayern Münih'i, işte son yıllardaki Liverpool biraz farklı bir futbol oynuyor ama Manchester City, Juventus gibi birçok takım oyuna hükmederek, büyük liglerden bahsediyorum, rakibe hükmederek bu skorları bir şekilde sağlıyor ve alıyor. Rakipler de tek bir alternatif bırakıyor. Kapan çık. Şimdi daha önce maçtan önce de söylemiştim Hakan Kutlu'nun kapan çık formülü deneyeceğini ve Sagal'ın orada Sako'yu ve forvetleri Rodallega'yı savunma arkasına atacağı toplarla kaçırmaya çalışacak diye. Bunu söyledim maçın analizinde ve maç içerisinde 18. dakikada çok ciddi bir pozisyon oldu. Hepinizin hatırlayacaksınız. Sagal bir uzun top attı Sako'ya. Sako neredeyse kaleciyle karşı karşıya kalıyordu. Szalai çok hızlı geldi, yetişti ve orada topa müdahale ederek topu kornere attı. Ve orada çok tehlikeli bir ataktı aslında. Ve kaza kurşunu yemedik orada. İlk yarının özeti, ilk yarıda topa sahip olduk. Olumlu anlamda. Şok pres yaptık. Yani top rakibe geçtiğinde 3-4 oyuncuyla birlikte pres yaptık. Ve bunun sonucunda rakip baskı altındayken top çıkaramadığı için ya topu taca attı ya da uzun oynadı, bize geldi top. Tekrar bize döndü ve reboundu almış olduk. Atak sürekliliği sağlamış olduk. İlk yarıda bunu kısmen yaptık, atak sürekliliğini. Ama burada tek sıkıntı şuydu. Siz de görmüşsünüzdür. Özellikle savunmadan top başlarken savunma daha öndeydi. Bu bir artı ama orta sahada 4-1-4-1 gibi diziliyor Fenerbahçe'deyken top. Emre Belözoğlu bunu istemiş muhakkak. Şimdi 4-1-4-1'de o bir Gustavo. Gustavo'nun da önceliği her zaman savunma yönünü garanti altına almak. Bu yüzden de öncelikle risksiz oynayabileceği opsiyonlara bakıyor. Gustavo'yu kötüleyenler var. Bu Gustavo'yu kötü yapmaz. Gustavo'ya verilen görev bu arkadaşlar. Ve Gustavo'nun yıllardır en iyi şekilde yaptığı bu.
Ama burada kritik bir nokta var. Topu Gustavo, savunmacılar Gustavo'ya verdiğinde rakip Gustavo'ya baskı yaptığı için ve orada mesela savunma oyuncuları burada, Gustavo burada, dörtlü orta saha burada. Yani burada Gustavo ile arasında rakip var ve rakip doğru alan kapatarak orada dörtlü ofansif orta sahalara Gustavo'nun top atmasını engelledi. Doğru alan kapatarak ve Gustavo mecburen geri oynamak, yana oynamak durumunda kaldı. O yüzden de top böyle beklerden stopere, stoperden Gustavo'ya, tekrar beklere. Ara sıra uzun topla ileri çıktık ama top geri döndü. O yüzden ilk yarıda etkisiz göründük. Hücum anlamında etkisiz göründük. Bunun da dediğim gibi temeli Gustavo'yla o Pelkas, Sinan, Valencia, orta saha, Ozan orta sahasının arasında büyük bir mesafe olması, kopukluk olması. Ama genel anlamda baktığımız zaman özellikle ilk yarıda ve ikinci yarıda, bilhassa ikinci yarıda oyunun boyu daha kısaydı. Bunun sebebi de Emre Belözoğlu stoperleri önde kurguluyor. Özellikle ikinci yarı 45 ile 70 arası dikkat ederseniz stoper dörtlüsünün bekleri tamamen kanat gibi. Artık stoperler de orta sahanın ilerisine çıkmış ve orada kurgulanmış. Orta saha çizgisinin de önündeydi. Her dönen topu da Fenerbahçe böylelikle kazandı ve oyun boyu kısaldı. Oyun boyu kısalınca zaten baskı altına aldık. Bir ara hatırlıyorsanız 45-55 arası bir 5-6 4-5 tane korner üst üste kullandık. Dönen toplar, karamboller. Bunun tamamen sebebi rakibi geriye itmen. Bunun da en büyük sağlayıcısı stoperleri öne çıkartmam ki rakibi mecburen geri çekilmek zorunda kalıyor. Bu çok önemli bir artıydı. Mantalite olarak beklediğimiz mantaliteyi gördüğümüz için beni motive etti. Özellikle ilk yarıda bu tarz hücumda tutukluk olduğumuz için skoru alamadık. Ama bu pozisyonu da vermedik. O Sako'nun pozisyonu, karşı karşıya pozisyonu dışında, yani Szalai'nin müdahale ettiği top dışında çok da bir pozisyon vermedik. İkinci yarıya gelecek olursak Emre Belözoğlu'nda ikinci yarı net bir teknik direktör müdahalesi gördük. Net bir kulübe, muhtemelen soyunma odası dokunuşu ve bunun sahaya yansıdığını da gördük. Benim gördüğüm Emre Belözoğlu'nda çok hani bu çok övmek gibi değil. Onu anlamanız için söylüyorum. Ben polyanacılık yapmak istemiyorum. Her zaman ben böyle önce eksiği düşünürüm. Önce kötüyü düşünürüm ki kötüye hazırlıklı olayım. Daha iyi ne olabilir düşüneyim, kafa yorayım. Emre Belözoğlu'nun en önemli artısı oynatmak istediği oyunu oyunculara aksettirmiş ve oyuncular bunu kabullenmiş. Bunu oyuncuların vücut dilinde çok net görüyorsunuz. Oyuncuların çabasında, koşmasında, mücadelesinde. Erol Bulut'ta bunu göremiyorduk. Oyuncuların kafasında ben şunu hissediyordum sahada oyuncular koşarken. Ya işte bu hoca bundan benden bunu istiyor ama bu takım bunu oynamaz. Ya da işte bizden bunu istiyor ama bu takım böyle olmaz. Böyle biz gol atamayız. Bu olumsuzluk vücut diline yansıyordu oyuncuların. O yüzden <clears throat> Emre Belözoğlu'nun bu istediği oyunu oyunculara aksettirmesi, kabul ettirmesi, oyuncuların buna motive olması çok önemli bir kritik bir nokta. Kalan 9 hafta için. İkinci yarıya başladığımızda dediğim gibi net bir soyunma odası müdahalesi ve net bir ikinci oyuncu değişiklikleri ve oyun formasyonunda değişiklikler.
Dikkat ederseniz ilk yarıda dediğim gibi 4 defans bloğu, Gustavo ve dörtlü hücum Samatta. Bu formasyonda başladık. Ancak ikinci yarı bu Gustavo ile dörtlü Ozan, Pelkas, işte Valencia, Sinan dörtlüsünün arasında çok mesafe olduğunu Emre Belözoğlu gördüğü için şunu yaptı. <clears throat> Çok net dikkat edeceksiniz, göreceksiniz, anlayacaksınız, hatırlayacaksınız. Pelkas ve Ozan'a dedi ki biraz daha geri çıkın. Yani 6 numara Gustavo, siz 2-8 gibi oynayın. Çok hücumdasınız, çok ileride kopuksunuz. Biraz daha geride oynayın. Muhtemelen bu taktik verildi soyunma odasındaki ikinci yarı orada Gustavo'dan daha fazla ileriye pas gördük. Bunun sebebi de orada Gustavo'nun yakınına gelip top alan Ozan ve Pelkas'ın etkisiydi. Özellikle Ozan ve Pelkas topu aldığında hızlı oynayarak Valencia'ya, Sinan'a kanatları aktarmasıyla Fenerbahçe daha kolay ileriye gitmeye başladı. Burada benim takıldığım olumsuz nokta şu. Fenerbahçe golü buldu ama duran toptan buldu. Bunu da maç önü analizinde söylemiştim. Kornerlerden, duran toptan, kornerlerden gol bulma olasılığımız çok yüksek. Denizli bu konuda sıkıntı yaşıyor alan paylaşımında diye. Gol de kornerden geldi. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada benim hücuma aktarılma konusunda da ikinci yarı özellikle daha iyi bir Fenerbahçe vardı ama şunu net olarak gördük. <clears throat> Emre Belözoğlu'nun en önemli, en kritik geliştirmesi gereken nokta hücum varyasyonları. Yani hücum planı, alternatif hücum planları, çizilmiş oyun planları. Nedir çizilmiş oyun planları? Kısaca bahsedeyim. Örnek veriyorum. Gustavo aldı. Gustavo'nun kime pası vereceği? İkinci pası kim alacak? Kim orada yaklaşıp top alacak? Kim rakip orta saha oyuncularını başka yere çekecek? Pelkas dribling mi atacak? Veya Ozan boşa çıkıp orada Pelkas'tan topu alıp kanatlara mı aktaracak? Daha sonra kanat, mesela örnek veriyorum, kanat çizgiye inecek. Orada Caner'e geri çıkartacak. Caner yerden içeri çevirecek gibi. Bu tarz böyle hücum varyasyonları, yani ne yapacağını futbolcuların bildiği ve artık antrenmanlarda bunu çalışa çalışa ezber artık hücum varyasyonlarını denemeye başladığı. Plan 1, örnek veriyorum. Pelkas içeri doğru girdi. Caner sıfıra indi. Çok sıfıra indiğini göremeyiz ama Caner olarak düşünmeyin. İsimlere takılmayın. Caner sıfıra indi. Pelkas Caner'i çıkarttı. Caner ceza sahasının penaltı noktasına yerden çıkarttı ve içeriye doğru Ozan koşu yaptı. Samat da oradaydı. 3-4 oyuncuyla o bölgeye yöneldik ve gelişine vurulan top sonuç olarak bitirildi. Yani out oldu, korner oldu, kaleci çıkardı veya gol oldu. Bu mesela bir varyasyondur. Bu tarz varyasyonları Emre Belözoğlu'nun çok eksik olduğunu gördük. Bu bir eksidir ama düzeltilmeyecek bir konu değildir. Özellikle o konuda belirtmiş olayım. Şimdi arkadaşlar genel olarak baktığımızda ikinci yarı daha derli toplu, daha fazla rakibi boğan ve oyun mesafesini, oyunun oynandığı mesafeyi, alanı daha daraltan. Bu yüzden de bütün seken toplarda dikkat edin. Denizli savunmasından bütün seken topların %75-80'ini Fenerbahçe topladı. Yani rebound aldı.
Rebound olunca ne oluyor? 60-70 metre geri koşmuyorsun bir kere, bu bir. İkincisi hücum sürekliliğin oluyor ve hücumu sonlandırma şansın oluyor. İlkinde sonlandıramadın, savunmadan döndü. İkincide hücumu sonlandırdığın zaman out olarak, gol olarak, korner olarak vesaire hiç önemli değil. Bu atağı bitirmek bir planın işlediğinin göstergesidir. İlla skor alman önemli değildir. Orada takımı hücuma götürdün ve bir varyasyonla hücumu bitirdin. Fenerbahçe bunu yaptı. Ne yaptı? Hücum reboundlarını aldı. Sonunda şut çekti, out'a gitti, korner oldu vesaire. Hücumu sonlandırdı. Ve reboundları aldığı için de Fenerbahçe çok daha ayakta kalan takım oldu. Özellikle 75'ten 90 arasında. Bunlar çok kritik noktalar. Bunlar çok önemli noktalar. Emre Belözoğlu'nun artısını saymak gerekirse Erol Bulut'tan farklı ne yaptı? Ön alan baskısı yaptı. Rakip stoperlere baskı yaptırdı. Topu aldığında sabırlı, stoperlerden pas yapan sabırlı bir oyunla çıkmaya çalıştı. Özellikle ilk 60 dakika. <clears throat> Bunun haricinde şok pres yaptı. Bu da ne demek? Örnek veriyorum. Ceza sahasının, Denizli kendi ceza sahasının dışında topu kazandı. Orada o bölgede orta saha çizgisiyle ceza sahası çevresinin ortasındaki bölümde topu kazandı. Fenerbahçe orada 3-4 oyuncuyla birlikte baskı yapıp alan kapatarak ve oyuncunun üstüne giderek, yani random koşu atıyorlar. Öylesine koşu atıyorlar ama bu çok değerli bir şey. Neden? Çünkü rakibi panik ettirirsin. Ve Süper Lig'de üstüne baskı yediğinde top çıkartabilen stoper veya savunma oyuncusu sayısı çok az. O yüzden de bu çok kıymetli bir olay. Şok pres ikinci artısı. İlki neydi? Fenerbahçe'nin ön alan baskısıydı. Şok pres ikinci artısı. Üçüncü artısı arkadaşlar savunmayı daha önde kurgulaması. Bu çok önemli bir şey. Oyunun mesafesini kısaltıp rakibe oyununu dikte ettiriyorsun. Kabul ediyorsun. Kabul ettiriyorsun. Bu çok önemli. Bir diğer konu Fenerbahçe'nin oyuncuların bunu mental olarak kabul etmesi ve Emre Belözoğlu'nun hücum sürekliliğini istemesi. Bu çok önemli, kritik bir nokta. Şu an miyavlayan benim kedim. <laughs> Onu da şaşırmayın yani arkadan bir miyav sesi gelirse. Buraya gelirse çünkü tripod falan hepsini dağıtacak. O yüzden onu sokmuyorum odada. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi oyuncuların bunu kabul etmesi dördüncü önemli artı. Eksiler neler? Gelelim eksilere. Emre Belözoğlu'nun eksisi topu savunmadan oyun yönü değiştirirken, yani örnek veriyorum Gökhan'dan Zalai, Serdar'a döndü, Serdar'dan Zalay'a, Zalay'dan Caner'e. Bu oyun değiştirme, oyun yönü değiştirmede aşırı yavaştık. Özellikle ilk yarıda. Bu yüzden de rakip daha iyi alan kapattığı için şimdi Gökhan Serdar'a oynadığı zaman Serdar Zalay'ı oynadı mı Zalai onun Caner'e oynayacağını biliyor Denizliler. Denizli oyuncuları da o bölgeden direkt böyle bu bölgeye kayıyorlar. Ve doğru alan kapatarak orada bizi kilitlediler.
Bu önemli bir eksi. Geliştirilebilir mi? Geliştirilebilir. Çok kritik noktalar değil, daha ufak detaylar. Bir diğer nokta ise net hücum varyasyonları. Fenerbahçe'nin hücumda ne yapacağını futbolcuların ezberlediği en azından 6-7 tane hücum varyasyonu olması lazım. Tabii ki de Emre Belözoğlu'nu hak veriyorum, anlıyorum. Çünkü milli takımdan geldikten sonra yanılmıyorsam 2 veya 3 antrenman yaptı takım tam haliyle. O yüzden de Covid'li olanlar vesaire de var. Eksikler de var. O yüzden de hücum varyasyonlarını hemen yerleştirmek zor, kolay değil. Ama bunu kısa vadede, yani böyle bir 1-2 hafta içerisinde 3-4 hücum varyasyonu yerleştirmek, takıma bunu mental olarak aktarmak, aksettirmek ve bunu uygulatmak çok kıymetli, çok değerli olacaktır kalan haftalarda. Şimdi polyanacılık yapmak istemiyorum ama Emre Belözoğlu'nun oynatmak istediği oyun umut vaat ediyor arkadaşlar. Potansiyel vaat ediyor. Bir potansiyel görürsek bunun arkasında dururum. Emre Belözoğlu eğer Perşembe günkü maçı çok daha merak ediyorum. Yarın maç önü analizimiz olacak yine. Emre Belözoğlu eğer üstüne koyarak ve bu saydığım savunmadan oyun yönü değiştirmeyi biraz daha hızlı yaparak ve birkaç çalışılmış hücum varyasyonu deneyerek, daha az havadan orta deneyerek, bu da bir eksiydi mesela. Çünkü Avrupa'da havadan orta kalmadı ve bu havadan ortalardan gol bulma şansın çok düşük. 35 tane orta açmışız, gol olmamış, kornerden gol olmuş mesela. Ve gole çevirme yüzdesi gerçekten %2,5, %3 falan ortaların, havadan ortaların. Onu biraz daha azaltması lazım. Bu da hücum varyasyonları, hücum opsiyonlarıyla olur. Çalışılmış hücum planlarıyla olur. Onları da zamanla üstüne koyulduğunu görürsek çok önemli, kritik bir eşiği atlatmış olacağız ve işte bu bizim Fenerbahçe'yi Fenerbahçe gibi oynatmaya çalışan hoca profili dedirtir bize. Şimdi şunu da söyleyen arkadaşlarım var. İşte abi oyuna bakmayalım, sonra 10 hafta kazanalım, işte 1-0'da olsa kazanalım, gidelim devam edelim, son 10 haftaya kazasız belasız devam edelim. Bu arkadaşlar yani çok temennidir, güzel güzel şeyler ama yani kazanmak güzel, kötü oynarken de kazanmak güzel. Ama kötü oynarken sen 3 maçı kötü oynuyorsan bunun ikisini kazanırsın, birini muhakkak kaybedersin. Veya kötü oynuyorsan, yani oyunun sıkıntılıysa şampiyonluk yolunda giderken illa bir yerde patlarsın, bir yerde tökezlersin. O yüzden oyununun güçlü olması gerekiyor. Özellikle son haftalarda ve Fenerbahçe'ysen, rakipler sana, hakemler üstüne geliyorsa, hakemler seni doğramaya çalışıyorsa, Fenerbahçe'ysen güçlü oyunla rakibine kendini kabul ettirip skoru erken koparmak zorundasın şampiyonluğa gidiyorken. Bunlar çok kritik noktalar. Oyun iyi olursa son haftalarda ayakta kalırsın. Oyunun kötü olursa, Beşiktaş nasıl oyun olarak düşmeye başladı? Eksiklerle de birlikte Tökezlemeye başladı. Aynı şekilde oyunun güçlü olursa ayakta kalırsın. Son haftalarda biraz daha iyi bu oyunun üstüne hücum varyasyonları ve savunma oyun yönünü çok hızlı paslaşarak değiştirmeyi yaparsa Fenerbahçe çok başka bir seviye, çok başka bir futbol görürüz. Onu buradan paylaşmış olayım arkadaşlar. Hakem konusuna kısaca değineceğim. Daha sonra yarınki maç önü analizinde tekrar buluşacağız arkadaşlar. Hakem konusunda çok absürt, saçma sapan bir karar verildi. Yine, yine, yine üstüne basarak söylüyorum. VAR operatörü. Çizgiyi çizen, yani VAR operatörü, çizgiyi çizdiren AVAR hakemi ve bunu onaylayan VAR hakemi Abdülkadir Bitigen. AVAR'da kim var bilmiyorum. VAR operatöründe de bilmiyorum. Ama Abdülkadir Bitigen bunu onaylayan isim. Şimdi söylendi, şu dendi. Dedi ki Ahmet Çakar dün işte forma, teçhizat, yani formadır, şorttur, tişörttür, ayakkabıdır, çoraptır vesaire. Bunlar oyuncunun kendisine ait olduğu için, üstünde olduğu için bunlar da oyuncuya değmiş gibi sayılır. O yüzden işte Samatta'ya değdiği için de offside sayılıyor. Bu kural, şunu söyleyeyim, ben hayatımda ilk defa bunu duyuyorum. Böyle bir şey olduğunu duyuyorum. Ve dünyada ben bunun bir örneğini daha görmedim. Muhtemelen Fenerbahçe olmuştur ilk defa ve bir daha da olmaz kimseye. Bir daha böyle bir karar verilmez. Kalecinin açısını kapatıyor, önünü kapatıyor deseler önünü de kapatmıyor. Çok net bir fotoğraf var orada. Kaleci ve yatmıştı zaten. Samatta'dan bir alakası yoktu. Zaten kaleci yatmıştı ters köşeye. O da bir ayrı bir şey. Ama bir tek bize uygulanır böyle kurallar. O yüzden son 9 haftada da bunları çok fazla göreceğiz. O yüzden oyun olarak güçlü oynamak ve böyle kötü oynayıp da işte bir penaltıyla veya bir şeyle, bir kornerle kazanalım mantalitesinden çıkmamız lazım. Yoksa son haftalarda hem hakemler doğrar hem de biz kötü oyunla bir şekilde patlarız. Bunları söylemek istedim arkadaşlar. Düşüncelerimiz, sizlerin de düşüncenizi bekliyorum videonun altına yorum olarak, analiz olarak. Yarın maç ön analizinde tekrar birlikte olacağız arkadaşlar sizlerle. Yine elimden geldiğince kafamda maçı oynayacağım. Demiştim kornerden gol bulabiliriz diye. Ve kornerden gol bulduk. İşte Sagal'a dikkat edelim, Sako'yu kaçırıyor demiştik. Onu da aynı şekilde yaşadık. Ne yazık iyi ki gol olmadı. Allah'tan Attila Szalai vardı orada. Pire gibi yetişti. Yani müthiş bir stoper bence. Biz çok deli paralara satacağız onu bence. 30 milyon üstü bir paraya satacağız. Eğer bir sene daha beklersek diye söyleyeyim arkadaşlar. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Yarın maç analizinde görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.